Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda İngiltere Prensi, Rus kızların hayranı. Pardon, kızlar mı senin hayranın oluyor?
Rus, işte Bulgar bu tarz yerlerde oluyor yani bizim.
Göçme. Oha, Cashflow mesaj at.
A, mesaj geldi bak direkt yazdı hocam. Kusura bakma kanka.
Peki hocam, Cashflow'la bir akrabalığınız varmış, doğru mu?
Yaşamak sorun oldu.
Hayallerim kayboldu, keşke doğdu.
Biliyorsun o şarkıyı birlikte yazdık.
<laughs> Tabii tabii.
Yaşamak sorun oldu.
Hayallerim kayboldu.
Hayallerim kayboldu. Cash flow doğdu.
Cashflow büyük adamdır ya.
Şimdi beni niye çağırdın buraya ya?
Seni yara kırılsın.
Keşke senin amın kapansın.
Benim yaram niye kırılıyor? Şimdi çok önemli bir olay var. Geçmiş bir çöplüktür. Çöplüğü köpekler karıştırır ve ben senin çöplüğüne giriyorum bugün. Neden? Çünkü ben bir köpeğim.
Doğru, doğru karar.
<laughs> Sen demeden ben diyeyim.
Evet.
Gireceğim kanka, bakacağım geçmişine. Şimdi uzaktayız biliyorsunuz arkadaşlar. Pandemi nedeniyle bir de Afganlar basmış sokaklara, inemiyoruz amına.
Yok, uçaklardan atlıyor adamlar artık.
<laughs> PUBG oynamışlar amına.
Bu arada harbiden Kocaeli'de atladı biliyorsun değil mi? Haberi duydun.
Kocaeli'ye mi atlamışlar?
Bizim apartmanın üzerine düştü. Tövbe.
Bugün geçmişine gireceğim kanka. Çocuklar da merak etmiştir.
Gir.
Şimdi sen asosyal gibi 7/24 oyun oynadığın için dedim, bu çocuk dedim ne araştırıyor ya da bilmediğimiz bir olayı mı var bu çocuğun diye bir girişeceğiz.
Geçmişime gir. Kim? Ben. Bak oğlum ya. Gir bak direkt ekranda ne çıkıyor gör.
İlk önce ben dereye düşen sarhoş gördüm kanka. O ne?
Açabilirim istiyorsan.
Aç kanka.
Düldülü çıkaramıyorum amına koyayım.
Amına kanka adam dereye düşmüş de bisikletle. O yani boş.
<laughs> Ne lan bu? Şaşı adam, kör adam. <laughs>
Şaşı adam da Valorant oynuyorduk. Bizim çocuk Sova oynadığı için ona bir fotoğraf olsun diye hangisiydi? Dur onu da bulayım.
Hangisini gösterdi?
Heh, bu.
<laughs>
Bunu hak etti diye gösterdim. Bu var. Şöyle yavaş yavaş ineyim.
Tam sava oyuncu.
Beşiktaş'ın yeni transferi hakkında şeye bakmışım.
Bir futbol fanlığı.
Yani.
Oha, bir dakika, senin ehliyetin yok mu?
Ya ehliyet var da merak ettim videoya.
Oo, bir dakika.
Ne bu?
Sanki ben koyayım.
Bilmem mi?
Bir şey diyeceğim. Sen de büyük bir değişim seziyorum ben.
O var. Ha.
Bu neden Buğra Aras?
Hangisi?
Böyle eskiden sanki hiç evden çıkmıyordun da şimdi böyle bir gezintiler falan.
Ha. Ya işte.
Arabayı yeni aldığınız için mi hocam? Yeni arabanızı bir koyalım.
Hayır ya. Olay şu, benim geçmişim biliyorsun. Ben ağırbaşlı bir insandım. Hala da öyleyim de. Bir anda aktım piyasaya. Bir şeyler oldu. Değişik geldi yani.
Kötü arkadaş çevresi diyebilir miyiz hocam?
Yo, arkadaş çevresiyle alakası yok. Ne bileyim böyle yorulmuştum artık böyle samut gibi gezinmekten. Şu an keyif alıyorum. Zevkli.
Keyif alıyorsun, zevkli yani.
Evet.
<laughs> Köyden geldi mi dinliyor musun gerçekten?
Ya bir çocuk atmış, sövmüş de onun linkini tıkladım. Bir de anne videosuymuş.
Bu hayat böyle mi olur?
Twitch.
Ama şimdi bak, bu beni biraz üzer.
Bu hayat böyle mi olur?
Bak bu beni biraz üzer. Şimdi o şarkıyı saat kaçta? Öğlen 1'de dinlemişiz bir de. Hocam alkoliklik var mı?
<laughs> Yok oğlum, çok erken kalkıyorum. 9 gibi kalkıyorum. O yüzden. Bir arkadaşımızın şeyi vardı.
<laughs> Okuyup adam olacağını zannet <laughs> seçmeler.
Seçmeleri. <chuckles> Seçmeleri.
Yetenek sınavı amına.
<chuckles> Aziz Yıldırım.
<laughs>
Bu ama bu çok güzel ya.
Onu bir açsana. Onu bir açsana.
Ben bunu bir tane FIFA videoma koymuştum. Yarıda şey giriyordu işte. Açıklama var Aziz Yıldırım'dan diye bak.
Geldim.
Bunun gibi hakemi sikerim ya.
<laughs>
Bunun amına koyayım ben ya. Bu hakem bırak amına koydum böyle hakem ya. Böyle hakem olur ya.
Ya anlamadım ya, çok iyi ama.
Gerçek mi? Kanka gerçek gibi çünkü.
Bu alaka mı?
Yorumlara bir baksana.
Evet.
<laughs>
Uyan baba, evlatlarını öldürüyorlar.
Ne alaka oğlum?
Takılmıyorum ki Google'da çok. İşte bak hep şeyler. Arada yayın açmışım, izlemişim.
Hep işler güçler. Vakıf Bank'tan Fatma ne?
Rüştü Reş.
Yukarıda bir şey.
Bakın, Vakıfbank'tan Fatma, bilmiyorum. Biliyorsundur ya.
Biliyorum kanka da niye?
Voleybolcuyum ben.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadınız.
Vallahi yüzden çıkaramadım.
Aa bakayım.
Bakayım. Aa, Vakıfbank'tan Fatma.
<laughs> Bunu peki videoda falan mı kullandın yoksa niye açıp izler ki bir insan?
Yo öylesine bizim çocuklarla video izliyorduk. O yani.
Allah'ım sabır versin. Buğra benim kaç yıllık arkadaşım, hiç beyninin içinde böyle şeyler döndüğünü bilmiyordum.
40 gol, 35 gol yiyen kaleci var. Şanssızlığından adam 35 gol.
Nasıl o nasıl oluyor, aç bakalım.
Komik ya.
Geçtiğimiz hafta Erzurum'da Ağırbakımspor'la
Değişik.
<laughs> Baksana.
Bak bak.
Palandöken Spor arasında oynanan maçın yankıları hala rakibi Palandöken'den tam 35 gol yiyerek rekor kıran Ağırbakımspor'un kalecisi Recai ayrıca ise kendisine yöneltilen şike suçlamalarını kabul etmeyerek bu
1995. <laughs> Şikayetçi demişler adam.
Şanssızlığımdan 35 gol yedim.
Messi hastalığı.
Messi'nin hastalığı. Messi'nin bir hastalığı varmış ya, odaklanma hastalığı.
Peki sen şey hikayesini biliyor musun?
Ona var.
Bir gün hocaya gidiyorlar Messi, tamam mı? Diyor ki hoca diyor benim üzerimde çok büyük bir yük var. O zaman da nerede oynuyor biliyor musun? Arjantin böyle altyapıda, Altın Ordu gibi bir şey.
Nerede? He.
Hoca diyor benim diyor çok kötü bir ağrı var üzerimde. Messi'ye bir kurşun döküyorlar baba. Bugün bugündür dünyanın anasını
Ya sabır. Messi Barça'dan niye gitti biliyor musun?
Neden gitmiş?
Ronaldo'nun annesini sikildiğini haberini alıyor da morali bozuluyor cidden. La Liga'yı ondan sonra bırak.
Ama bu ardır, bu edeptir, namustur. Adam namuslu bir adam.
İşte namuslu.
İşte bu yüzden Ronaldo amına. O Audi e-tron ne? Hocam sen yayın da açmıyorsun.
Neymiş dur görmedim.
Para mı bulundu?
Hayır hayır oğlum, bu manyak mısın? Ya en pahalı arabalara bakıyorduk öyle. Arabaya baksana, bunu hayatımı sülalemi satsam alamam. Bu da Mertcan'ın istediği bir arabaydı da son sahibi oluyorsun bu arabayı alıp.
Supra değil mi kanka bu? <laughs>
Daha satış gerçekleştiremiyorum. İniyor ya, yanlış bir şey çıkacak diye korkuyorum.
Lan bir şey olmaz.
Şu an. Ay porn.
Korkma. O porn mu ne o? <laughs> Şunun tadını bilenler ya.
Şunun tadını bilenler bir galiba.
Şunun tadını bilenler.
O çok iyi bir video ya.
O var.
Ne zaman görsem kahkaha atarım.
KDV hesaplama.
Hastiktir. Bak bir dakika, ben yavaştan geldiler bana.
<laughs> Ne oldu?
Kalbime indi. KDV hesaplama falan.
Bu KDV'ler hesaplanmış, bir şeyler olmuş. Stajyer hastasıyım orada.
Peki sen şey videosunu biliyor musun? Gaz yağı alamadık.
Yok. Ne lan o?
Yazsana YouTube'a. Gaz yağı alamadık ya.
Gazze'yi.
Gaz yağı yağı.
Ha.
Gaz ne alaka amına?
<laughs> Bunu diyorlar ya.
<laughs>
Memlekette gaz yağı kuyruğuna girdim, alamadım.
Ya.
Akşam ağladım geldim eve. Babam dedi rahmet
Gaz yağı alamadı diye ağlamış hüngür hüngür.
alamadım dedi, canı sağ olsun. O günler gaz yağı alamadım.
Mefo çalmış.
Bir dakika, Sefo bilmem mi beat, bir dakika açsana bir onu.
Nabız. Aa, bilmem mi?
Yapacaksın. Yapacaksın.
Her yanımda. Gördüğün şeylerin her birinde. Gavat gibi söylüyor ama.
Kanka çok iyiydi bu arada. Bu son 7 günün araması. Adam bir hafta içerisinde Suriye'den girmiş, Afganlardan çıkmış, KDV'sinden arabasına günde 20 saat Aa.
Yok mu oğlum? Aslında çok boş ya. Ah. Altta bir şey gördüm. Orayı kes.
Ne o, ne o?
<laughs> Porno bile mail gelmiş hocam. Yine bilmem mi sözleri.
<laughs> Ya acı sen niye bilmem niye taktın bu kadar?
O zaman daha yeni patlamış. Bilmiyorum şu an çok istemiyorum da gerçi o kadar. Fiat Doblo Multijet Turbo arabası.
<laughs> Bu ne?
Ya benim arabanın turbosu bozuktu da acaba nasıl ses çıkıyor diye merak ettim.
Bozuk turbo sesi.
Onu araştırmaya çalışmıştım.
Göz işi o zaten okey. Tam küçük resim. Çok temiz bir adam çıktın lan sen.
Komik. Tertemizim ya. Bir tane işte daha demin yukarıda yakaladık. Onu da sildik sonra.
Bu <laughs> Instagram'ı zaten.
Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli dertleşiyor.
<laughs> O ne?
Ne oldu be?
Canımı sıkıyorlar ya.
Kim?
Ama bir şey diyeyim mi? Bizim Hamza'da var bile Eilish falan.
Zaten Hamza ile birlikte baktık buna. Niye diye sor. Ben kadını kanka 40 yaşında böyle 30 falan sanıyordum.
Niye?
30-40.
Kaç yaşındaymış?
Oğlum 16 yaşında 17 yaşında mıymış? Neymiş?
Dır lan.
Aha bak bakayım.
Kaç?
19 yaşındaymış. Ben daha şey büyük yaşlı bekliyordum son fotoğraflarında.
Bizim 19 yaşındaki kızlara bak, TikTok çekiyor Sefo falan.
Ha, sikeceğim.
Bak yine bilmem mi kafamı şişe Allah.
Ya geldi geç şurayı yeter. Sanki ben koyayım. Bu arada bizim Berkay büyük ihtimal.
Bir de kanka saat 14.03'te bak, 14.03'te başlamış.
Yok bunu büyük ihtimal Berkay Oçun'un. Bunları ben o kadar açmadım. Karikatür.
14.03'te başlamış, 14.15'e kadar 20 dakika dinlemiş Sefo'yu. Bu adam gerçekten bir YouTuber. YouTube'dan çıkmıyor ya. Aşağı çeksene kanka.
Yine sanki ben geldi anlayacağım.
Ya oğlum yeter. Beni bul anne sokakta çocuklar söylüyor.
Sakin vlog.
O ne?
Aa, bunu bilmiyorum. Eyvah.
Bir dakika.
Kanka saat 9'dan sonrası böyle 9'dan 11'e kadar büyük ihtimal arkadaşım geliyor benim.
<laughs> Tövbe tövbe ya.
Berkay var ya. O geliyor takılıyor.
Ha, biliyorum Berkay.
Zaten bak buradan sonra ben salmışım, çıkmışım. En son oyunu oynamışım.
Belli kanka.
Yelkenler bak şu yelkenler biçilecek falan büyük ihtimal FIFA'dayızdır.
Kesin oyun oynarken kanka.
Heh, FIFA'da falanızdır. Onu gaza gelelim diye. Patlama sesi. Bu arada patlama oldu.
Babası.
Haberin var mı?
Nerede lan?
Ananı.
Ya orospu.
Şaka.
Ya sabır. Peki hocam ben takipçilerinin dili olmak istiyorum.
Baba bu kadar ya.
Sen ne zaman yayınlara geri dönüyorsun be adam? Yayın yok.
İnternetim benim öyle. Ben habire drop yiyorum. Çok fena drop yiyorum. Dilekçe milekçe yazdık. Bekliyoruz hala.
Seni seviyorum diyorum. O ha, tamam o şey biliyorsun Zelomişim.
Seni seviyorum diyorum. Hangi pozisyonda diyorsun?
Türkiye'nin en zengini. Sen mi varsın kanka listede?
Türkiye'nin en zengin insanı. Yok be abi. Türkiye'nin berduşu olarak varız biz.
Ama acı var ya, geçmişin tertemiz lan, helal olsun valla. Ya şey biliyor musun, aşk konuşmaları falan yazdın ya, ona bak, şu YouTube'a bir tuz biber yazsana.
Ölmeden önce mecbur. Ne?
Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım. Arkadaşlar, bu am kimin amı? Ya gerçekten bu am
Baksana kanka.
Çok iğrenç değil mi? Tüm memleketi öyle yani.
Ben geçen gün bir story paylaştım.
ama.
Konuşanlara gülen erkek diye.
<laughs> Ya lan şu ananı sustur gelir sikerim.
Lan şu an ana sustur gelir sikerim. <laughs> Favorim ya.
Ona bak.
Lan şu ananı sustur gelir.
Buğra Aras'ı gördünüz. Temiz, edepli, ahlaklı, ar namuslu bir adam kardeş. Buğra'ya buradan teşekkür ediyoruz.
Aynen öyle. BT kardeş. Rica ederim.
Geçmişi temiz tutmaya devam hocam. Yakında Buğra bu arada arkadaşlar kendine bir yabancı eş bakıyor. Rus olur, göçmen olur, at eti yiyen bile olur yani.
Oğlum her yerde söylemeyin. Arkadaşlar eli yüzü düzgün olsun yeterli bizim için ya.
Kendinize iyi bakın. Buğra'ya çok teşekkür ederim.
Rusu musu hikaye.
El fetişiniz mi var hocam?
Kapat ejderha.
Teşekkürler tekrardan Buğra'cığım. Sizleri de uğurluyorum.
Rica ederim. Kendinize iyi bakın.
Ama siz inşallah eğlenmişsinizdir. Videoyu beğen, kalp at, yorum at, abone ol, sonra kaçış. Hadi Allah'a emanet.